Arkadaşlar bugün sizinle birlikte süper ayı maceralarımızda yine e, modlu versiyonda tabii ki kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Modlu da sıfırdan başlama serisine devam ediyoruz. Şimdi bugün e, şey yapacağız. Bu arada arkadaşlar eski sürüm bayağı şöyle, bakın ekran böyle dönünce bayağı güzel oluyor ama yeni sürümde kafası da oynuyor ya, öyle birazcık kötü oluyor. Bu eski sürümdeki şey bayağı güzeldi. Keşke değiştirilmeseymiş. Ee, şey neydi ya? Heh, bu videoda arkadaşlar çölle koca evdeki altın ayıları yapacağız. Bakın hepsi normal ayı. Ee, bunları altın ayı yapacağız arkadaşlar. Şöyle gidelim hatta bir şeye de, koca ev. Burada da yapacağız. Önceki bölümde Kar Vadisi ile Kaplumbağa Köyü'nü yaptıydık. Şurası modlu son mu bölümündeydi. Şurada da Kar ay ve Kar Vadisi, hiç çıkmak istemiyorum. Uğraşmıyorum şimdi. Bugün de şöyle e, koca ev yapacağız. İşte altın ayıları yapacağız tabii ki. Bu arada bir saniye. Aa bakın burada ben bunu bilmiyordum. Bakın burada normal ayı gözüküyor. Altın ayı göz, önceden gözükmüyordu. Ay, önceden altın ayı gözükmüyormuş. Normal ayı gözüküyor. Sadece kupalarda anlayabiliyoruz. Bir sonraki bölümde de arkadaşlar modlu gerçekten son mu diye bir, bir şey bölüm olacaktı yanlış hatırlamıyorsam. Burayı yani kovan yapacağız. Şimdi fazla uzatmadan geç. Ve geçtik arkadaşlar. Şimdi e, bizim sekiz tane altın ayımız var. E, ilk nereye yapalım? İlk şuradaki yeri yapalım bence. Şurayı yapalım. Şöyle atladım arabaya. Bu arada arkadaşlar bayağı sıkıntı bir şey var burada da zaten. O altın ayılı akçeyle kurtardığımız ayılar bayağı sıkıntı bir şey ama bence yaparız yani. Şimdi tam bakayım. Evet yapmış. on bir saniye otuz dokuz saniyemiz daha varmış yapmak için. Bir saniye. Ee, nerede şey? Görsellikle mi oynasak? Yok, gerek yok. Aa, neredeydi o? Bir saniye ben niye? Ha şey. Aa. Ha hızlı yeniden başlatma, açıkmış zaten.
Şimdi timsahın oradakini yapalım. Şu arabaya binmesi birazcık uzun sürüyor aslında. Çok da uzun sürmüyor ama işte zor. Bu arada arkadaşlar eski sürümde normalde ben şey demiştim ya, eskiden ayı çok yavaş gidiyormuş, çok zor gidiyoruz diye. Bu üç saniyemiz varmış. İşte eskiden ayı çok yavaş gidiyoruz, zar zor gidiyoruz bir yerlere demiştim ya. Eskiden hızlı gitme taktikleri varmış arkadaşlar. Bakın iki tane olmuş, evet. Bakın. Bakın. Ayı bakın. Takla atmadan önce direkt B yapab- A B yapabiliyorum. Takla atmadan A B yapabiliyorum. Bakın daha hızlı bir şekilde yapabiliyorum mesela. Ya da mesela bakın hızlı hızlı gidebiliyoruz. Yani eski sürümde altına yapması daha kolaymış. Ben bunu bilmiyordum. Şimdi nereye gidelim? Şu şeye gidelim bence, kuleye. Bakın şimdi kulede çatır çatır çıkmaya çalışacağım ama olur mu? Diridin çöl müziği öyleydi. Didin din. Didin. Hadi hadi kurtar. altı saniye doksan iki saniyesi kala kurtarmışız. Şu an kaç tane oldu? üç. Ee, şu labirenttekini yapalım. Ya da şu tilkilerin olduğu yeri mi yapsaydık diyordum. Bilmiyorum. Bu arada yeni güncellemeye de bayağı bir alışmış arkadaşlar. Yani o yüzden duvarlara tırmanma falan birazcık zor olacak da. Bir saniye, nereden çıkılıyordu buraya? Buraya nereden çıkılıyordu? Ben unuttum bunu. Heh. Çık. Çık. Yaratık var. Oo arkadaş, iki saniye kala yaptık. Ama bir saniye, yine de emin olmak için bakacağım. Evet, dört olmuş. Şimdi başka neresi var? Şu tilkilerin olduğu yeri yapalım.
Aa! Aslında buraya gelmenin daha e, hızlı bir taktiği varmış da ben o taktiği kullanmadım ki. <laughs> on saniyemiz varmış. Şimdi bir, bir şey göstereceğim. Bakın buraya şu şekilde gelseydik. Dur çıkabilirsem. Arabayla geliyorduk ya hani böyle gelseydik buradan çıkıp şöyle hızlıca anahtarı zaten alabiliyorduk. Bakın sonra buradan böyle gidip kurtarabiliyorduk. Ay, kurtarabiliyorduk ayıyı, konuşamadım. Şimdi beş ee, başka neresi vardı? beş, altı, yedi, sekiz. Tamam. Şu yukarıda kal, yukarıdaki ve paralıyla boss kaldı zaten. Onun dışında da yok. Hoppala geçtim. Bu arada eskiden burası da bayağı karanlıkmış ama bizim gökkuşağı şeylerimiz parlıyor yani gökkuşağı olan yerlerimiz parlıyor. Şöyle din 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 din. Şöyle gidelim. Şunu da kurtardım. Güzel. Bayağı varmış zaten. on üç saniye varmış. Boss kaldı. Direkt hızlı hızlı bitirdik bu arada ya. sekiz dakika oldu. sekiz dakikada altı tane ayı kurtardı. Her bir dakikada bir ayıyı kurtarsaydık şu an sekiz dakikada sekiz ayı kurtarmış olurduk da. Ben ne ar arı ben ne yapıyorum değil. Arı ne yapıyorsun? Aman ne? Arı benim canımı götürdü az önce. Bu arada bu labirente de bayağıdır gelmiyoruz. İnşallah unutmamışımdır yerini. Tamam, doğru. Aynen doğru. Hayır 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 hayır. Şunu al. Öyledir. Cansız gireceğiz zannettim. Şimdi burada taktik yapmamız gerekiyor koruyucu. Şöyle. Aslında orası koruyucuya daha yakın dış tarafta. Ee, hadi hadi. Hadi hadi. Hadi ya. Ya gel hadi tokmakla bana vuracağım diye bana vuracaksın diye gelemiyorsun. Ana tilkiler doğuyor, tilkiler. Tilkiler gelmeyin. Ben de tilkiyim. Ben de tilkiyim. Ben de tilkiyim. Ben de gökkuşağı bir tilkiyim. Ben de tilkiyim. <laughs> Ben de tilkiyim.
Aa! Hadi basmam lazım şuna. Aa diye konuştuk. Şöyle hemen baby din din bakayım. Yapmışız güzel, on sekiz saniye kala. Şimdi altınlı kaldı. Ben arkadaşlar bir kere deneyeceğim bunu. Eğer olmazsa bir daha da denemeyeceğim. Çünkü ben hiç pro değilim yani, yapamıyorum. Çok zor. İşte ben hemen size onu yapıp geleyim. Arkadaşlar yaptım. Vallahi yaptım. Tekte yaptım bu arada arkadaşlar. Yalanım yok. dokuz otuzda yapılıyor zaten, onu biliyordum. bir dakika kala, bir dakika dört saniye kala bitirdim arkadaşlar. Bunu yapma gerçekten önceden çok zor oluyordu ve ilerlemeye bakın. İlerlememiz yüzde yüz. Şimdi koca evde de aynı şeyleri yapacağız. Hemen geri dönelim. Ben bu çöldekiyle e, koca evdeki altın e, parayla kurtarılan ayılar var ya, onları altın yapmaya çalışırken heyecan yapıyorum bayağı iyi. Ne yapayım? Heh, geldik koca eve. Ana keşke ışınlansaydık ya. Neyse. O ilk bölümlerde yapıyorduk yani, şöyle ışınlanıyorduk falan. Aa, şu an yapmayacağım. Altta yazı mı çıktı? Ha, o sürümü gösteriyor. Şimdi ilk şu yerdekini yapalım. Ama bak B A yapıyorum. Sadece dümdüz A yapıyor. Çok iyi. Hop. Ah be. Ya. Bu arada fark ettiyseniz oyun seviye yüklenirken bazı böyle yazılar yazıyor. Oyunla alakalı bilgiler veriyor ama bilgilerin hiçbirini okuyamıyoruz. Çünkü direkt geçiyor yani. Ben de çok hızlı yükleniyor. Şimdi kaç saniyede yapılıyor onu bir öğrenmemiz lazım. Hayır! Ha?
Şöyle arkadaşlar yapıp geldim. Ama sinirleniyor yani arı, yani ayı arıya değmiyor ama beni başa atıyor. elli kere denedim. Bunu elmas yapana da ben valla her Aa, hemen işte. Hangisini yapayım? Şu buzdolabındakini yapayım. Yine aynı yerden çıkacağım. Oğlum sen niye düşüyorsun oradan? Oğlum tutun sana şuraya. Saçmalama. Buradaki kaç saniyede yapılıyor bilmiyorum. Buzdolabındaki şuraya yetiştik güzel. Zaten bir çıktık mı iki çıktık mı çıktık mı şey buzluktayız. Şöyle kurtardım. Bakayım. Ya nasıl ya? İki saniye ne demek ya? Ka- kaçta yapılıyor ona bakmadım. Ama bak şurada az önce o kitabın orada düştüm. Burada tutunamadım ya. O yüzden olmuştur da. Onlar iki saniye sürmedi ki. Şuraya yetiştim. Güzel. Bunu fırına atacağım diye. Çünkü ocağa atarsam şey oluyor bu sefer. Ocağa koyamıyoruz. Kendimizi koyuyoruz. Öbüründe mesela kırk saniye olmuştu. Şu an otuz saniye. Şu an kırk oldu. kırk beşte yapılıyormuş. Güzel. dört saniye erken yapmışız. Yani dört saniye kala yapmışız. Şimdi kaç tane? iki tane oldu. Değil mi? Aynen. Zaten kaç tane olabilir ki? Fareler gidin. Ben size bir şey yapmadım. Bakın size peynir veririm. Her şey veririm. Bir gidin be. Oğlum git. Benim sizinle bir işim yok. Ben size ne yaptım? Gidin. Gazoz kapağını aldım. Eh.
Şöyle. Heh. Güzel. on üç saniyemiz varmış zaten. ellide yapılıyor. otuz altıda yapmışız. Güzel. Hala bir kalbim, bir kalbim var. Şu an aşağıdakiler bitti galiba. Zaten aşağıda boss var. Paralı var. Onların ikisi. Boss'la paralı en son oluyor. Önce boss sonra paralı ama her şeyi yaptıktan sonra. Ya bak ben A B yapmayacağım. B A yapacağım. Sen niye düz zıplıyorsun? Ha gitsene şuraya. Şimdi ilk... Ya oğlum sen bak o tren rayı... Allah. Boşluğa tren rayı mı konur ya bak. Gülesim geliyor da gülmek de istemiyorum bak yeter. Sen oraya nasıl çarpıyorsun ya? Ya gir şuraya. Oraya nasıl çarpıyorsun ya? Heh, heh. Çok güzel gittik. Hemen şeye gidelim. Şöyle baş... Dur, heh, şurada olması gerekiyordu anahtar. Evet. Güzel. üç saniyemiz varmış. kırk, otuz altı. Tamam. Şu an kaç ayımız oldu bir bakayım. dört tane mi? Aynen dört tane. Doğru tahmin etmişiz. Bir de alt katta başlıyoruz ya. Üst kata çıkması birazcık zor. Yani oyun altın ayıların yapması bize altın, yani ayılar bize ne kadar uzaksa o kadar fazla da süre veriyor altın ayı yapmamız için. Ay. Tren, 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 tren. Oğlum nereye gidiyorsun tren? Heh, aldım. Kaç saniyede yapılıyor? Yaptık mı? Yaptık. Bir saniye mi? Ya bir şey diyeyim mi ben? Bu şey yalancı ya bence. Bak bu otuz beş diyor, bir saniye kala bitirmişsin diyor. otuz üç saniye, otuzda iki saniye olması gerekiyor. Bakın bir saniye kala bitirdim diyor. iki saniye olması gerekiyor. otuz üç şu an ya, otuz beşmiş. Bir de bebekler bizden daha büyük oluyor kurtarınca. Bayağıdır da kurtarmıyoruz yani böyle ayıları falan. Uzun bir aradan sonra tekrardan bu seriye de döndük. Şimdi beş ayımız var. Yani ayı kurtardık daha doğrusu. Şimdi şu timsahın midesine gireceğiz.
Hayır hayır. Heh. Düşeceğim zannettim bir an ya. Üst katta da alt katta da üç tane var sanırım. Alt katta yani boss'la paralıyı saymazsak üç tane var. Şöyle. Hadi bakalım. Aa. Oğlum bak. Suya girince de kalıyor ya ayı. iki saat A'ya basıyoruz, bir şey olmuyor. Suya girdikten bir saniye sonra basarsak şey oluyor. Çıkabiliyoruz. Suya girer girmez basarsak elli kere basıyoruz. iki üç saniye oluyor. Gerçekten sinir bozucu bir şey. Ama ne yapayım yani, hızlı olmamız gerekiyor. Heyecandan basıyoruz. Şöyle. Aa! Ne yaptığını zannediyorsun sen oyun? Bak vurdum. Vurdum. Şuradan alabilirim galiba. Yok, alamadım. Hayır. Şu an buradaki asitlere dokunsak da bir şey olmaz. Heh. Suda çok karışık ya, labirent gibi. Heh, çıktık. Bizi yemediğin için teşekkürler Gorgo. Zaten yemişti de. Sonra geri çıkabiliyoruz onun içinden. Dişiyle çiğnediği zaman yemiş oluyor. Ya iki saniye ne? Bak yine kaç saniyede yapıldığına bakmadım. O blossom'u yapmamız lazım. Oo, çok güzel gittik yalnız. Düşer düşmez direkt B A B A yaparak. B, B, B A B A. Dur bir saniye, bir saniye. Şuradan. Aa, oradan oraya atlanıyordu. Atlanıyordu. Ya da bu şimdi tam da şey, tam yeni sürüm olmadığı için mi acaba atlanamıyor? Bir on bir on üçte atlıyorduk biz o şey peçetenin üstüne. Aha, yazı çıkmadı, güzel. Peçetenin üstüne atlıyorduk normalde, küvete atlanılmıyor gibi duruyordu.
Bu mesela on elli iki. Öbürü on üçtü. Şey on, on birdi pardon. Ne on üçü? on birdi. on üç daha gelmedi bu arada. on ikideyiz. Yani şu anki sürüm on iki ama ondan önce on üçtü. Ay aa, pardon ya, on birdi işte. on birde normalde peçetenin üstünden gidebiliyorduk küvete diye hatırlıyorum. Evet, şeyi kapattık. Yapmışız. üç saniye kala yapmışız. bir kırk birde yapmışız. bir kırk beşte yapılıyor. Güzel. yirmi iki dakika oldu. altı başka boş var, yedi paralı var, sekiz. Tamam. O şey gelmiyor değil mi? Ben size gizli taktikler videosunda gösterdiğim bir tane taktiği kullanarak geçebilirdim ama bilmiyorum şu an. Süpürge orada değil. Şimdi burada elli saat süreyi başlatmadan da bekleyemem onun gelmesini. Ya oğlum bir gidin, ben size ne yaptım? Saf ya, ya Allah Allah. Saf da değiller, salaklar. Şu sinir bozucusunuz ya fareler. fareler. Bu zaten düşmüş aşağıya. Şöyle gidelim. Böyle üç dakika üç dakika on beş saniyede yapılıyordu. Hadi hadi deneme konunu işte bin yedi yüz sıfır altı mısın nesin artık ya git. <laughs> Şöyle devam edelim. Oo bak böyle geçiliyor muydu ya? Kandırdı bizi. Diğerini yapmadı. Aa. Biz döndük dolandık sen el saldırısı yapana kadar. Şöyle. Vur vur vur. Heh. Şu an bir dakika oldu. Hatta şimdi iki dakika olacak.
Hadi ya, ip atlama sürekli. Aa! Şu an buradaki gelmeyecek yani. Şöyle kaçtım. Güzel. iki dakika oldu. iki buçuk dakika oldu. Ve üç dakika on beş on üç dakika on beş saniyede işte geçerse yapamayacağız. Hadi. Kafanı mı atacaksın yoksa ip atlama yapacaksın diyordum zaten, ip atlama. Kafanı mı atacaksın dedikten sonra e, kuyruğunu sallayınca e, kuyruğunu döndürünce ip, atlı, ip atlayacağım dedim, yoksa demezdim yani. Hadi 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 hadi. Şu an süreyi de göremiyorum ne kadar olduğunu. Hadi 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 hadi. Yaparız bence. Yani yaptık. Zaten tahmin edebiliyorum az buçuk da yapamayabilirdik. Yaptık. Tek bir tane kaldı ve bu en sinir bozucu şey. Ben size hemen yapıp geliyorum. Arkadaşlar yaptım. Sonunda yaptım. Ah, dokuz dakika sıfır sıfırda yapılıyor. Ee, ben işte sekiz dakika on bir saniyede yapmışım. kırk sekiz saniye altmış yedi salise kala yapmışız ve ilerlememiz yüzde yüz oldu arkadaşlar ve videonun da işte sonuna gelmiş olduk. Şey, Ayken'i aa, Ayken'i geri döneceğim ama şu an dört yüz yirmi üç aldım. Hadi bir şeyler açalım da ol. Kafasından zıpladı. Aa. O on mu? dört olması gerekiyordu oğlum. Oyun sen ne yapıyorsun? Hangisini alalım? Bunu alamıyoruz. Bunu alalım da. Bu eskiden her şey çok pahalıymış ya. O ne öyle? O ne? O ne demek ya? on gün geçmesi gerekiyor. dört gün geçmesi gerekiyordu önceki şey yeni sürümde. Ve son kutudan yılbaşı şapkası çıktı. Ay. Kaslı şey açıldı. Sonra başka pelerin falan. Pelerini ben bu arada kendi kaydımda açmış, açmıştım. Konuşamadım ya. Başka gökkuşağı ayı zaten açıktı. Şika ayı var. Kötü ama. Normal şişka, ay normal şika var. Kırmızı var, yeşil var. Başka da yok. Ben yine eski karakterimde duracağım.
<laughs> Minik ayı. Bu arada arkadaşlar eskiden minik ayının atlayışı zaten hatırlayanlar bilir. Birazcık kötüydü yani. Yani garip bir atlıyordu böyle. Bakın normal ayılar böyle dönüyor. O böyle dönüyor. <laughs> İşte onun gibi bir şey. Neyse arkadaşlar. O zaman ben bu videoyu burada bitireyim. Görüşürüz.